Anne,
Efendim kuzum.
ne yapıyorsun?
Çilek topluyorum. Hoş geldin bahçeme.
Hoş buldum. Maşallah çok güzel bir bahçen var. Nasıl yetiştirdin? Zahmetli olmadı mı? Galiba şuraya kadar, şu duvarın dibine kadar çilek ektin sanırım.
Evet.
Bir de dönüyor onlar şöyle.
Aynen, her tarafını çilek ektim. Bu bahçeyi Arzu bir tane çilekten ürettim, biliyor musun? Ve bu çilek bu toprağı çok sevdi. Hiçbir şey katmıyorum ona kimyasal ama çilek çok verimli bir çilek, ismini bilmiyorum. Soruyorlar bana ismi ne? İsmini <laughs> bilmiyorum ben de.
Nereden aldın şeyi, tohumunu?
Yeraltı çarşısı vardı. Onun kapısına böyle saksıda vardı.
Hmm.
Çiçekler vardı üzerinde. Dedim bir tane alayım, bahçenin kenarına dikerim. O sene 50 tip yaptık. Sonbaharda ipler veriyor bu, çoğalıyor. Onları ben böyle farklı yerlere diktim. Şu şekilde bak kızım. Bak annem bunları.
O zaman sen bunu saksıda çoğalttın, sonra geldin bahçeye mi ektin?
Yok. Hayır, saksıda aldım, bahçeye geldim. Direkt bahçeye diktim onu.
Hmm.
Bahçede çoğaldı. Kokusu, lezzeti, tadı aynı eskiden köylerde olurdu böyle çilekler. Çok farklı bir çilek yani. Çok güzel bir çilek. Reçeli çok güzel oluyor.
Evet, evet.
Mis gibi kokuyor bu. Bir de çok verimli yani.
Tadı da çok güzel.
Çok fazla bakım yapmıyorsun ona.
Böyle tatlı bir tadı var. Çok güzel.
Toprak çok değerli bir şey kızım bak. Rızık nereden gelecek hiç belli değil. Buraya bir tane çilek dikiyorsun ve Rabbim sana bu kadar nimetler veriyor. Allah herkese nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Toprak insanı çok mutlu ediyor anneciğim. Şuraları görüyor musun? Her yaprağın altına çilek var. Olgunlarını alıyoruz. Diğerleri biraz daha bekleyecek 2 gün daha. Bunu akşamüstü de bir sulama yapacağım onu. Çünkü topladık ya çileği. Akşamüstü sulayacağız onu ki kendine gelsin. Onun da morali bozuluyor bazen. Yani canlı olduğu için.
Annem konuşuyor çilekleriyle.
Evet, <laughs> ben konuşuyorum.
<laughs>
Koparırken diyorum özür dilerim kopardım ama <laughs> yapacak hiçbir şeyim yok.
Evet. Helallik istiyor çileklerden.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi
Şimdi mesela burada telefonda tam videoda gözükmüyor galiba ama bu kıpkırmızı şu anda. Böyle biraz turuncu gibi gözüküyor sanki. Ama kıpkırmızı yani.
şurada bak, yaprakların dibinde her taraf var. Bir de bunlara bakım yapacağız anneciğim. Şu yapraklarını koparacağız.
Nasıl bir bakım?
Şu kuru yapraklarını koparmamız lazım. Şu diptekileri. Çilekleri zedelemeden.
Ondan sonra da ıslayacaksın onu bol bol. Ve çileklerin olacak inşallah. Bu yedi veren değil.
Şuradan şuraya kadar.
Bu şu an çiçek veriyor. Bu çiçekleri de verecek, daha vermeyecek bu sene ama bu sanırım üçüncü hasadımız. Şunu görüyor musun?
Hadi ya.
Evet, üçüncü ya da dördüncü hasadı.
Kocaman tekne de oldu ya.
Ve şu an 2-3 hasat daha yaparız. Çünkü üzerinde çok hem çiçek var hem yeşermemiş olan var.
Yedi veren değil mi dedin sen?
Değil. Yedi veren değil.
Değilmiş.
Yedi veren değil. Bu farklı bir ismini bilmiyorum yani ama bir kere verdiğinden eminim. Şöyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çilek yemeği bekliyorum herkesi. Rabbim herkese nasip etsin.